Allah niyetlerimize derinlik ihsan eylesin. Sonra da amellerimize göre değil, niyetlerimize göre bize muamelede bulunsun. Niyetlerimizi peygamber niyeti yapsın. Lütfu engindir. Bu talepte, istekte son mertebe, bir mertebe-i kusvadır. Saygısızlık olur mu böyle desek? Allah niyetinizi, niyetimizi enbiyanın niyeti kadar derin yapsın. Ve sonra da yükü çok ağır, mesuliyeti çok büyük, kendini yığın yığın vazifelerin beklediği çağımızın insanına, bizim insanımıza, şu sizin duygularınız ve düşünceleriniz içinde alemi İslam'da camileri dolduran fî buyûtin ezinallâhu en turfa'a ve yuzkere fîhâ ismuhu idi. İşte o ayetle anlatılan, o ayetle anlatılan mekanlar, o mekanlara şeref getiren mekinler, o mekanları şereflendiren insanlar, onları bekleyen yığın yığın iş var. Dost bir vefa, bir vefa, felek bir rahim, felek bir rahim, devran bir sükûn, devran bir sükûn, dert çok, dert çok, derman yok, derman yok, düşman kavi, düşman kavi, talih zebun, zebun. Dört bir yanda söndürülecek nifak ve şikak ateşleri yandırmıyor. Hz. Muhammed dünyasının 3/4'ü karanlıklar içinde bocalayıp duruyor.
Nursuz, ışıksız, istikametsiz insanlık sağa sola gelip gidiyor, sağa tosluyor, sola tosluyor. Ve bu şerefli mekanlara mekin olabilecek irade insanlarını bekliyor. Ukba kendisine ait bir sürü çözülmesi gerekli olan meseleleriyle, dünya kendisine ait çözülmesi beklenen bir sürü meseleleriyle, gönüller kendilerine ait çözülmeyi bekleyen meseleleriyle irade insanlarını bekliyor. Şakası yok bu işin. Bedir'deki çalımla yola çıkılmazsa insan takılır, yolda kalır. Ölürken dahi gülerek işin üzerine gitmezse takılır, yolda kalır. Ok yağmurunu bir Nisan ayında semadan gelen baranı rahmet saymıyorsa takılır, yolda kalır. Yıldırmayacak kandan irinden deryalar, yıldırmayacak kandan irinden deryalar. Yıldırmayacak yolların sarplılığı, yıldırmayacak yolların sarplılığı. Ne yapalım, talih kader bize gülmedi, yollar yıkıldı, köprüler harap oldu, dolu yağdı, sel oldu, bahçeler bozuldu, bağlar viran oldu. Mazeret değil bunlar. Önemli olan mesele karanlıkta ışık cilvesi göstermek. Yoklukta varlık cilvesi göstermek. Allah Celle Celaluhu sizi teyit ediyor ya, yetmez mi? Resulullah sizin arkanızda yetmez mi? Ruhaniler sizin arkanızda yetmez mi? Siz bir devirde Hz. İbrahim, Hz. Musa, Hz. İsa ile beklenen bir cemaatin ikinci bir devirde velilerin yadında beklenen, bağışlayın, şu anda başka tabir aklıma gelmediği için onunla ifade edeceğim. O cemaatin tam şablonusunuz. Bu size yetmez mi? Yetmez mi ki Hz. Muhammed'den bu yana gelen herkes sizi müjdeledi. Gelen herkes sizi müjdeledi.
Deccal'ın alevlerini söndürecek, küfrü, ilhadı ve inkarı ters yüz edecek, nifakın, şikakın oyununu bozacak, fendini bozacak ve şu karanlıklara dur diyecek. Perde perde dünyayı saran karanlıklara dur diyecek. Benim okuduğum ayetten iki ayet hemen arkada. اَوْ كَظُلُمَاتٍ ف۪ي بَحْرٍ لُجِّيٍّ يَغْشَاهُ مَوْجٌ مِنْ فَوْقِهِ مَوْجٌ سَحَابٌ ظُلُمَاتٌ بَعْضُهَا فَوْقَ بَعْضٍ. Korkunç bir derya. Deryada dalgalar alabildiğine amansız ve imansız. Ve bir tek dalga kıran yok. Siz elinizdeki yelkenlerinizle bu sonsuz deryada bir yere doğru yelken açmış gidiyorsunuz. Üst üste karanlık. Bir bulut, bulutun üstünde bir bulut daha. O kadar ki parmağınızı gözünüze götürseniz görmeyecek. İşte birkaç asırdan beri gelip üst üste yığılan bu karanlıklar, onlara adab-ı erkan öğretecek yiğitler bekliyor. Karanlığın fendini bozacak yiğitler bekliyor. Ona yeni bir yol, yeni bir yöntem öğretecek yiğitler bekliyor. Yolu beklenen o yiğitler gelin siz olun. Siz olun, biz olalım. Allah'ın inayetinden beklenebilir, uzak değildir. Uzak değildir karıncaya Firavun'un sarayını harap ettiren Allah'ın kudretinden. Uzak değildir koskocaman bir Nemrud'u bir sinekle, bir mikropla yere seren Allah'ın kudretinden. Uzak değildir çölde bitirdiği bir gülle bütün çölü gül bahçesi haline getiren Allah'ın kudretinden.